Merhabalar, herkes çok yorgun, farkındayım. Oda sıcak. Oda boşalmadan sıra bana geldiği için de çok memnunum ama yönetim de uçağı kaçırmak üzere, onun da farkındayım. O yüzden çok uzatmadan birkaç tane döküm sektörünü temsilen çok önemli noktayı vurgulamak istiyorum. Şimdi benim amacım burada size bu problemi anlatmak değil. Herkes biliyor, herkes yaşıyor ve bana kalırsa konunun alarm verme noktasına göre çok sakin konuşuyoruz. Gerçekten yani ekonomik krizleri atlatabiliyorsunuz, üretim problemlerini çözebiliyorsunuz. Ama konu böyle bir insan problemine geldiği zaman bu hiçbir şeye benzemiyor. Şimdi ben sadece size birkaç tane veri göstereceğim. Sadece problem nedir? Onu biraz daha çerçeveye oturtabilelim istiyorum. Ondan sonra da nacizane 3 tane öneri. Benim gördüğüm perspektiften elbette sizler katılır ya da katılmazsınız ama bu problemi nasıl aşabiliriz ya da nasıl yönetebiliriz diye. Birinci grafik, şimdi burada bu bir video olacak. Birazdan başlatacağız ama henüz değil. Burada yatay eksene takılmayın. Yatay eksende kişi başına düşen milli geliri görüyoruz ama burada dikey eksende imalatta çalışan insan sayısının oranı var. 1800'lü yıllardan başlayan 2015'e kadar gelen bir video bu. Şimdi videoyu başlattığımız zaman yıllar bazında biz göreceğiz. Başlatabilir miyiz oradan videoyu lütfen? Evet, bakın görüyorsunuz farklı farklı ülkelerde imalatta çalışan oranı değişik şekillerde artmaya başlıyor. 1900'lü yıllara geldik. Şimdi dünya savaşları başladı. Burada tabii ki savaş nedeniyle çeşitli dalgalanmalar var. Ama dünya savaşı arttıktan sonra bütün dünyada imalatta çalışan oranı %50'lere varan şekilde artıyor. 70'lerden 80'lerden sonra dibe çakılmaya başlıyor ve bu 2015'teki durum. Biz bundan sonra pandemiyi yaşadık. Bugünkü durum çok daha kötü. Buradan çıkacak ana mesaj şu: imalat artık çalışanların gözünde popülaritesini yitiriyor. Çalışanların farklı opsiyonları var. Eskiden olmayan opsiyonlar. Ve bu bütün sektörleri kapsıyor. Biz döküm sektörü üzerinde konuştuğumuzu söylüyoruz ama bütün sektörleri kapsayan, en azından burada imalat sektörü olarak oldukça ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Şöyle bir trend eğrisi oturtabiliyoruz bunu ama burada vehametini anlatmak için bir şey söylemek istiyorum bu data setine göre. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde, bu 2015'te bu sete göre pardon, imalat alanında çalışan kişi oranı, imalattaki istihdam oranı 1860 yılına gerilemiş vaziyetteydi. Pandemiden sonra durum çok daha kötü. Bu biraz olsun anlatıyor galiba. Çok hızlıca Alman sanayisine geçeceğim. Bu 2022'de yayınlanan bir veri. Nitelikli çalışan eksiği olduğunu beyan eden Alman imalat sanayilerinde birinci sırada olmasa da en tepelerde metal ürünlerini görüyoruz. Almanya'yı neden size gösteriyorum? Çünkü Almanya medyada çok yer aldı. Yeni bir nitelikli personel alımına çıkıyor. Bu The Skilled Immigration Act dediğimiz şey bu hafta başladı. Burada yani İK yöneticilerimiz var, onlar çok daha hakimdir. Ben medyadan takip edebildiğim kadarıyla söylüyorum. 6 milyon, 7 milyon gibi sayılardan bahsediliyor ama bu konuyu oldukça ciddi bir şekilde yaşayacağız. Biz kendi çalıştığım firmam olan Ekstra Metal'de Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'na üyeyiz.
Bir iki ay önce onlarla yapılan bir toplantıda bu konu üzerine ben de katıldım ve orada söylenen ki kendi kulaklarımla duydum Almanya'dan gelen bir yetkiliden. Bu Immigration Act dedikleri konuda özellikle hedef Türkiye. Çünkü Alman hükümetinin Latin Amerika ülkeleriyle temasları oldu. Çok başarısız. Hindistan'dan alamıyorlar çünkü oradaki personeller İngiltere'yi tercih ediyor. Çin'den zaten gelmiyor. Orada bir aile ve akraba altyapısı oluşmuş olduğu için özellikle Türkiye'yi hedefleyen bunun bir eylem olduğunu söylüyorlar. Ve burada her ne kadar beyaz yakayla başlayacak olsa da sonradan mavi yakaya genişletileceği de biliniyor ve burada gene baktığımızda imalat ilk sıralarda. Bu yani çok basit bir tablo. Sadece çalışanların talepleri ne şekilde değişiyor onu göstermek istedim. Bu konuda Serpil Hanım da Müge Hanım da bahsetti. Özellikle Müge Hanım bambaşka taleplerin de öne çıktığını söyledi çalışanlarda. Ama burada benim bir göstermek istediğim üçüncü sırada artık esnek çalışma imkanı, çalışanların bir iş ararken en başta gelen sebepleri arasında yer alıyor. Yaylalı Bey'in biliyorsunuz meşhur bir lafı var, döküm evden dökülmez diye, ama bir yolunu bulmamız gerekiyor en azından bazı roller için öyle görünüyor. En son olarak bir de bu farklı bir sektör, NAHB'nin anketi ama 2018-2019'da iş gücü kıtlığının etkileri işverenlere sorulmuş. Bu da işveren perspektifinden durumu gösteriyor. Ve onların da söylediği daha yüksek maaş ve taşeron ücreti ödememize neden oldu. Bu bizlere tanıdık çıktılar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Burada o biraz önce gösterdiğim McKinsey'in çalışmasında da birinci sırada ücret vardı. NAHB'de de ücret vardı. Ama bizim bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz ki ücret durumu çok çözmüyor. Hatta ben bir adım giderek yani sadece ücret üzerinden burada bir diyalog kurmuyor olmamız lazım. Mesela bugün öğle yemeğinde de konuştuk. İşte 11.500 lira bir asgari ücret var. Bu 20.000 olarak mı değerlendirmeli? Ama kişisel görüşüm, inanın böyle bir revizyon yapsa bile sektör gene aynı problemleri yaşamaya devam edeceğiz. O yüzden çözüm sadece maaş ekseninde değilse sektör algısını kuvvetlendirme gibi bir yere geliyoruz. Burada da dediğim gibi nacizane 3 tane sizinle öneri paylaşmak istiyorum. Bunların birincisi döküm sektörünün önemi hakkında bir farkındalık yaratmamız gerekiyor. Dün biliyorsunuz benim de moderatörlük görevini üstlendiğim bir sınırda karbon düzenleme mekanizması paneli yaptık. Orada gelen bürokratlarımıza panelin başlamasına bir saat kalaya kadar bizim çelikhane olmadığımızı anlatmaya çalışıyordum. Bunu kimseye rencide etmek için söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Sadece yani özellikle bir tane bürokratımız bizim SKDM'ye dahil olduğumuz konusunda oldukça ısrarlıydı. 72 ve 73. fasılalara giriyorsunuz GTİP numaralarında diye. Ama onu anlatırken işte Kardemir giriyor ama gibi bir laf ettik, yani anlatmak gerçekten zor. Bize çok Bariz geliyor belki ama sektörümüz bilinmiyor. Sektörün önemi de bilinmiyor. Buradaki ihracat rakamları olsun, bu sektörün bir zarar görmesi, işte biraz önce Deniz Bey çok güzel anlattı döküm alma oranlarından, farklı farklı sektörleri nasıl etkileyecek bilinmiyor. İkinci bir şey, burada bu konuda net olmamız lazım. Artık çalışma koşulları konusunda sektörün üzerine bazı görevler düşüyor. Burada ama şunu söylemem lazım. Elbette çok iyi firmalarımız var, bunu bir şeyler yapmaya çalışan ama burada tek bir firmanın yapması yeterli değil. Mehmet Bey'in herhalde kendi sunumunda da öne çıkartmaya çalıştığı şey buydu. Özellikle meslek lisesinden başlayan süreci düşündüğümüzde aileler sektör seçiyor, firma değil. Yani bu sektördeki şu firma varmış, çocuğum oraya girsin diye eğitim aldırılmaz. Ama atıyorum işte telaffuz edildi bugün çok, savunma sanayi öne çıkıyor. Neden? Çünkü bir firmayla çocuğun şansı iyi gitmeyebilir. Müdürüyle anlaşamaz, ne bileyim kimya tutmaz ama o sektörde başka firmalara geçebilir. Dolayısıyla bu sektörün de kendisini bu şekilde konumlandıracak çalışmaları yapması gerekiyor. Ve sonuncu benim nacizane önerim, personel yetiştirme konusunda proaktif davranması lazım. Biraz önce Ferhat Hocam da bir şeyler söyledi. Yani konu alarm veriyor derken ilk başta gerçekten hani bu konuda döküm konusunda eğitim veren akademisyenlerimiz de artık emeklilik noktasına geliyor. Bilen kişi sayısı çok az. Gençler uzaklaşıyor. Ve ben hani burada bir Alman Dökümcüler Derneği'nin yaptığı faaliyetlerden paralellik çizmek istiyorum. Burada biliyorsunuz BDG'nin birçok eğitim konusunda faaliyeti de var. Lütfen yanlış anlaşılmasın ama dünkü sunumda Yaylalı Bey gerçekten harikulade bir sunum yaptı. Orada bizim sektörümüze dair bazı veriler paylaştı. Ve biz şunu görüyoruz ki Türk döküm sektörü Almanya'nın arkasında Avrupa'nın en büyüğü olmak üzere. Biz oradaki çubuklarda sadece tonu takip ediyoruz. Ve o tonu geçtiğimiz zaman Avrupa'nın en büyüğü olacağımızı söylüyoruz ama ben sadece kapatırken bu sunumu size şu soru aklınızda kalsın istiyorum. Avrupa'nın en büyüğü olmak ne demek? Bu sadece ton mudur? Biz Avrupa'nın en büyüğü olduk cümlesinin gerçekten tedarikçilerimizle, eğitimlerimizle, personel kalitemizle, ürettiğimiz ürünlerin kalitesiyle doldurabiliyor muyuz? Mesela bir örnek, en son öyle kapatayım. Hani BDG'nin standlarına GİFA'da biliyorsunuzdur, devasa. Burada biz bu kongreyi için çalışırken danışma kurulunun çok güzel destekleri var. Yönetim kurulu sağ olsun çok güzel destekler verdiler. Sayın Başkanımızın da buradaki vizyonu çok güzel ama operatif olarak baktığımızda işin içerisinde bir tek Tunçağ Bey, Seyhan Hanım ve Fikri Bey var. Bence bir alkışı da hak ediyorlar. Bu kadar güzel iki günlük bir organizasyonu. Yani Türk döküm sektörü artık Avrupa'nın en büyüğü olacaksa bana kalırsa TÜDOKSAT'a görevler düşecek diye Ferhat Hocam bitirmişti. Artık TÜDOKSAT'ın da bu oranda büyümesi, gerek komiteler, komisyonlar olsun, gerek personel olsun ve bütün bu konulara daha kapsamlı bir şekilde el atması gerekiyor. En azından ben böyle bir TÜDOKSAT görmeyi kendi adıma diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.